Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Bir önceki videomuzda Ela benim hesabımdan oynamıştı. Bu sefer de Ela'nın hesabını ben çekiyorum.
Evet arkadaşlar.
Başla Ela. İlk önce toplu kısmı oyna.
İlk önce karakterlerimi göstereyim.
Evet, karakter.
Hangi karakteri seçsem?
Şu ağzında Bibi'yi seç. Sakız olan.
Tamam. Arkadaşlar yorumları da hangi savaşçıyı seçeceğimizi yazabilirsiniz.
Kostüm hangisini seviyorsunuz? Arkadaşlar ben Sandy'nin koyalı kostümünü bir de Nita'nın koalalı kostümünü almak çok istiyorum.
Bence Emzi seçim. Bibi yakından vuruyor ya.
Hı, tamam.
O zaman başlayalım. Knockout mı oynayayım?
Yok, toplu bölümü oyna.
Savaş topu. Başlayalım. Arkadaşlar bu arada benimle arkadaş olmak isterseniz adım Melody.
Evet. Grubun adı neydi?
Birego'ydu.
Ona da katılabilirsiniz.
Ona da katılabilirsiniz.
Emoji atsana.
Hemen attık diyelim. Evet arkadaşlar Piper gerçekten de çok güzel oynuyor.
Mavi takım bir.
3 kişiyi de öldürmüş.
<laughs> Piper.
Evet arkadaşlar hemen bitti.
Evet.
İkinci turda çekelim. Biraz kısa oldu.
Hı hı. İkinci tur çekerim.
Yıldız oyuncu.
Yıldız oyuncu Ela, Elodie.
Elodie.
Elanur Elodie. Evet. Bu sefer şeyi seç, Bibi'yi.
Tamam. Tamam başlayalım.
Yine mi? Savaş topu. O takımda Piper da var ya. Buzz da var.
Yakından vurduğum için çok iyi olmuyor. Bir kaleye doğru gidiyor olamaz.
Kalen sence bence sen kaleci olmalısın.
O zaten hep değişiyor ya.
Hadi çabuk ol.
Sonra herkes bana gelecek.
Aynen, top sen.
Bak herkes bana geliyor.
Koruyun Elodie'yi.
Edgar kesin öldüreceğime benziyor.
Edgar iyi oynuyor mu?
Hı hı. Ben bundan kaçamayacağım galiba.
O atkısıyla savaşıyor değil mi?
Herkes... Ay, Edgar geldi bana. Gol atacaklar. Olmaz. Hı.
Hadi Edgar sen vur.
Topu uzağa göndereyim de bizim kaleye yakın olmasın.
Aynen.
Berabere kalacağı benziyor bu tur.
Aynen.
Kötü gol oldu.
Ah.
Biraz kötü oldu. İnşallah bunu biz atarız.
Ultini kıl.
Ultim de aslında biraz sıkıntılı oluyor.
Bence Piper kalede durmalı.
Ah. Piper öleceğe benziyor. İnşallah kazanırız. Ultimi kullanmam gerek. Evet. Öldürdüm. Edgar ya. Şu an çok sıkıntılı. Bunu kaybetmek gerekiyor. Öldük. Onlar kazandı galiba bu turu. Sonraki de kostümlerimi göstereyim. Bunlar gol atacağı benziyor.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Gerçekten çok üzücü. Daha demin gol atabilirdik.
Evet, maç bitti.
Evet, şimdiki turda kostümlerimi göstereceğim. Gerçekten benim çok kostümüm var.
Evet, Ela'nın çok var.
En çok Kolk'unkisi var.
Ne?
Kolk.
Ha, kork.
Tara'nınkisi bu. Piper'ın yok. Bull'unkisi bu.
Hmm.
Emz'inkisi biri bu. Sonra biri bu.
Bu da çok güzel.
Biri de gümüşlü. Sonra Bibi'ninkisi bu. Bir tek bu var. Frank ve Pam'ın yok. Bea'nin bu.
Evet, çok tatlıymış.
Edgar'ın yok. Ash'in de yok. Hank'ın da yok. Derin'in de yoktu. Jessie'nin bu. <laughs> En sevdiğim kostümlerden. Evet.
Oyuncak bebekli.
Başka kimde var? Rico'nun var.
Evet, bu çok güzel.
Darlin zaten bu herkeste vardır.
Evet.
Sonra Nita'nın iki tane var. Bir tane bu. Bir tane de bu var.
Koalalı çok güzel ya.
Evet.
Koalalıyı göstersene.
Ha, göstereyim. Korku göstereyim. Şimdi Korku'nun bir tane bu köpek balıklı var.
Hı hı.
Sonra bir tane bu yakışıklı korku olan var. Sonra bir tane de bu var.
Hı hı.
Sonra bir tane de bu var.
Bayağı var.
Bayağı var. Bu kadar.
Nita'nın koalası.
Nita'nın da koalası. Miray bunu istiyor.
Evet, ben bunu istiyorum. Bir de şeyi.
Bir de Sandy'nin var. Onu da gösterelim.
Sende var mı?
Ha, Sandy bende yok. Bu Brock'un bu var.
Hı hı.
El Primo'nun bu. Bunu çok seviyorum. Bir de bu var.
Ay, bunun ayıcık da güzelmiş.
Barley'in bu var. Bir de altın var. Kostümler bitmiyor.
Aynen.
Poco'nun arasında Shelly'nin çok sevdiğim bu kostümü var. Ve bir de en çok bu kostümü ben istiyordum, yeni gelenlerden biri. Bu da çok tatlış.
Evet, bu da çok güzel. Kol.
Evet, bu kadardı. Şimdi Sandy'nin kostümünü gösterelim. Ben şu an arkadaşlar bu savaştayım. Yorumlara yazın. Burada değiştir de Spike'ı mı seçeyim, Sandy'yi mi seçeyim yoksa Crow'u mu seçeyim?
Sandy'yi seç. Sandy'yi seç.
Çok kararsız kaldım.
Bence Sandy'yi seçmelisin.
Ben şu anda Crow'u seçiyorum. Yorumlara yazın. Ben o savaşçıyı seçeceğim.
Bence Sandy'yi seç.
Bakacağız. <laughs> Çok az kaldı.
Neyse, sen Sandy'nin şeyi göster, Koya.
Sandy'ninkisini hemen gösterelim. Ben de bir tek efsane savaşçı Leon. Aralarında çok parlak durmuyor mu?
Evet.
Ay dakika, yanlışlıkla göstereyim.
Sandy.
Neredeydi? Bir dakika. Ya çok yanlış yerlere basıyorum hemen. Bu arada.
Arkadaşlar, kanalımızın logosu olan Koya. Çok tatlı, bunu almak için.
Bu da yeni gelen kostüm. Bu da çok tatlı. Bu da güzel yani.
Evet. Ben Koya'yı çok beğeniyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar.
Bir de arkadaşlar bu kostüm de gerçekten çok güzel.
Aa, ne değişmiş. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone değilseniz abone olun. Like atmayı unutmayın. Yorum yazın. Zilleri açın ve videoları izleyin. Görüşürüz.
Yorumları da yazmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.